Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 5 Temmuz Cuma, Radyo Kassel'den merhaba. Sosyal konut sıkıntısının tavan yaptığı Almanya'da yaklaşık olarak 2 milyon konut boş. Bu da konutların %4,3'ünün boş olduğu anlamına geliyor. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre konut sorununun had safhada olduğu başkent Berlin'de nüfus araştırmasının yapıldığı tarih itibariyle 40 binden fazla konutun boş olduğu belirlendi. Münih'te bu sayı 20 bin civarında. Aynı şekilde Hamburg ve Leipzig'te de yaklaşık 20 bin, Dresden'de ise 13 bin konut boş durumda. Bu da her 23. konutun boş olduğu anlamına geliyor. Boş konutların yüksek %55'i bir yıldan uzun süredir kullanılmazken %38'i önümüzdeki 3 ay içinde oturulabilir durumda. Hamburg, Bremen ve Berlin gibi şehirlerde bu oran %52 ile %61 arasında değişiyor. Esrarın yasallaştırılmasının Mart ayında parlamentodan geçmesinin ardından Eyaletler Meclisi bugünkü genel kurul toplantısında trafik yasasında yapılan THC sınırı ile ilgili değişiklikleri onayladı. Karayolu trafik yasası ilk kez araba kullanmaya uygunluğu belirlemek için kan serumunda izin verilen bir tetrahidrokanabinol limitini şart koşuyor. Yasaya göre 3,5 nanogram THC değerini aşan ve araç kullanan herkes idari suç işlemiş olacak ve 3000 euroya kadar para cezasıyla karşı karşıya kalacak. Kanun gerekçesine göre bu kandaki alkol konsantrasyonunun binde 0,2 etkisine karşılık geliyor. Limiti aşan ve aynı zamanda alkol tüketen herkes daha yüksek para cezasıyla karşı karşıya kalacak. Bununla birlikte THC'yi reçeteli bir ilaç kapsamında alan kişiler için ne sınır kuralı ne de alkole kombinasyona yönelik sertleştirme uygulanmayacak. Yasa, refakatli sürecindeki acemi sürücülere ve 21 yaşın altındaki genç sürücülere tıpkı alkol için geçerli olduğu gibi araç kullanırken THC kullanılmasını yasaklıyor.
Almanya'da yeraltı sularındaki nitrat değeri hala çok yüksek. Artan nitrat kirliliğinden özellikle tarım sorumlu tutuluyor. Alman hükümeti tarafından hazırlanan bir rapora göre her 4 ölçüm noktasındaki konsantrasyon litre başına 50 miligram olan AB sınırının üzerindeydi. Tarım Bakanı Özdemir özellikle çok sayıda hayvanın beslendiği ya da çok sayıda sebzenin yetiştirildiği bölgelerde yeraltı sularında çok fazla nitrat bulunduğunu açıkladı. Özdemir bu nedenle eyaletlere bugün Eyaletler Parlamentosu'nun gündeminde olan yeni gübre yasasını onaylamaları çağrısında bulundu. Bu şekilde tarım işletmelerinden gelen verilerin kontrol edilmesi için bir temel oluşturulması amaçlanıyor. Yasanın amacı aynı zamanda Avrupa Birliği Komisyonu ve Avrupa Adalet Divanı'nın defalarca talep ettiği gibi Alman sularındaki yüksek nitrat kirliliğini azaltmak, ancak çiftçiler plana karşı çıkıyor. Avrupa Birliği Komisyonu ile Alman hükümeti arasında anlaşmazlıklar yıllardır devam ediyor. Nitrat seviyeleri çok yüksek olduğu için Almanya para cezalarıyla tehdit ediliyor. Nitrat ağır sağlık sorunlarına sebep oluyor. Hamile ve bebeklerde kandaki oksijen dolaşımını engelliyor, yetişkinlerde ise mide kanserine sebep oluyor. Belki de en önemlisi nitratın yeraltı suyu ve içme suyuna karışmasına karşı halkın bir tepkisinin olmaması. Fransızlar pazar günü erken genel seçimlerin ikinci turu için sandık başına gidecek. Yapılan anketlere göre Faşist Parti RN meclise 205 ile 230 arasında vekil gönderecek. Aynı anket sol partilerin ittifakı Yeni Halk Cephesi'nin 145-175 arasında sandalyeye sahip olacağını, Emmanuel Macron'un merkez bloğunun ise 130-162 vekilde kalacağını gösteriyor. RN'nin önde gelen ismi Le Pen ise BFM TV'ye verdiği mülakatta mutlak çoğunluğa ulaşabileceklerine inandıklarını belirtti. Yeni Halk Cephesi'nin önde gelen isimlerinden olan Avrupa Milletvekili Glucksmann, anketlere bakıp RN'nin çoğunluğa ulaşamayacağından emin olmamak gerektiğini söyledi. Seçimlerin birinci turundaki oyların dağılımına bakıldığında Faşist Parti RN'nin oylarının %57'sini işçilerden, özellikle eski sanayi bölgelerinden ve Fransız Komünist Partisi'nin kalesi olan yerlerden aldığı görülüyor. Geçen yerel seçimlerde olduğu gibi oyların yarısını bu kesimlerden almış durumda. Şimdi bütün gözler ikinci turda. Faşist hareketi halk için seçenek haline getiren liberallerden, muhafazakarlardan, bol bol analiz yapan, halkla ilişkileri kalmamış sol partilerden, komünist partilerden umudunu kesmiş olması.
Değerli dinleyiciler, Mart ayından bu yana tembelliği önleme çağrısı yapan muhalefetin önerilerine uygun olarak önerilen işi kabul etmeyen işsizlerin vatandaş parası yardımının kesilmesi mümkün hale geldi. Ancak bugüne kadar bu nedenle yardımı kesilen kimse olmadı. Şu anda Almanya'da 5 milyondan fazla insan vatandaş parası yardımı alıyor. Sosyal Demokratların yönetimindeki hükümet Mart ayında çalışmayı reddeden işsizlerin cezalandırılması yasasını yürürlüğe soktu. Mart ayında Federal ve Eyaletler Meclisi önerilen işi kabul etmeyen işsizlerin 2 ay boyunca bu yardımı alamayacaklarına karar verdi. Bu cezaların bütçe yükünü yılda 170 milyon euro düşürmesinin beklendiği açıklanmıştı. Ancak bu sürede böyle bir yaptırım uygulanan hiçbir vaka kaydedilmedi. Vatandaş parası yardımının yüksek olduğunu tekrarlamaktan usanmayan ana muhalefet partisi CDU, işsizlerin yardımının süresiz olarak kesilmesini savunuyor ve iktidara geldiklerinde vatandaş parasını iptal etme vaadinde bulunuyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.